O yüzden Oncan'a çok büyük iş düşüyor bu oyun. Yani rakibin eğer o belini kıracaksa Oncan kıracak.
Ya oyun sonu için bu arada Five Ronin'in de kompozisyonu hiç fena değil.
Çok iyi.
Vladimir artı e, Azir'le birlikte çok tehlikeli bir oyun sonu kompozisyonu var ama
Yine de e, Ejder alan tarafta Five Ronin oldu.
Tabii erken üste dönmesi de Umut'un burada olabilecek bir aksiyona daha erken gelme ihtimalini arttırdı. Ki gerek bile kalmadı. Ee, fastPay Wildcats tarafı.
Ama Robin altıncı seviye.
Ve tek sorun StarScreen'in manasının az olması. Şimdi Robin buraya doğru geliyor. Kırmızı güçlendirmesi var. P B D. Orada Robin'in üzerine doğru gidiyor. Alamet alındı bu arada. Ferret Robin'i düşürmek üzere. İlk kan dökülecekti ama Robin son anda sıçrayı kullandı. Alamet hala alınmadı. Alametin gözü yerde duruyor.
Serin.
Bakalım kim alacak onu? fastPay Wildcats yönelmedi hala bu arada. Savaş devam ediyor. Teslimatını kullandı Serin. Işından da geliyor şimdi.
Aa gitti. Alamet gitti bu arada.
Alametin gözü gidecek. Bu arada Brolia geldi oraya. Sihir geçişiyle beraber Serin'in üzerine doğru gidiyorlar. İlk kan burada Umut'a gidiyor. Alametin gözü de hiçliğe kavuşuyor.
Wildcats'in başını derde sokabilir ama onlar da bırakmak istemiyor Ejder'i.
Bu arada Corki Serin orta koridora gidiyor. Tekrar buraya yönelmeye karar verdi. İki kişilik güzel bir vardı ultisi. Şimdi Ejder'i bitiriyor orada Robin. Yalnız Kızıl Havuz'da kullandı ulti attıktan sonra Oncan. Bu sadece rakiplerini uzaklaştırmak için bir hamleydi. Şimdi Serin dışından kullanıyor. Bro, e, Robin yalnız alamete fokuslandı burada.
Oo.
Şimdi Vladimir geldi arka taraftan. Alamet bitmek üzere. Kimde kalacak bakıyorum. Robin aldı. Oncan ultisini kullanıyor. Kaori ve P B D arka tarafta tutuyor ama çok fazla hasar çıktı Kaori'den. Bu arada Vladimir Oncan'ı kaybetti burada e, Five Ronin. Husky Rider'da düşüyor. beşe üç durumdalar. Canlar çok az. Kule altını denemek isteyebilir burada fastPay Wildcats. Brolya'dan iki kişilik bir sersemletme. Kule altında Umut ve Robin kaldı. Umut'un ultisi var.
Gidecekleri yer sıkıştılar.
Sıçrası da var. Robin çok az bir canı kaldı. Robin düşüyor burada. Umut burada ultiyi kullanmak isteyecek ama orada buzdan sütun yapmak istediğini de engelledi Umut'un. Ve toplamda dört skor çıkardı fastPay Wildcats. Five Ronin ejderi başlattı ama biraz riskli olabilir onlar için. Robin biraz daha canını yenileyecek. Şimdi iki kişilik bir Bard ultisi geldi.
Oo. Kaori ultisi çok tehlikeli olabilir.
Bakalım sersemletebilecek mi? Sersemletemedi orada. Parça tesiri de gelmişti. Yalnız şimdi ultiyi tutturup yok etti orada Kaori.
İşte.
İnanılmaz bir hasar çıkarıyor. Ejder de burada fastPay Wildcats'e gidiyor. Üç, e, ikinci ejderi de alıyorlar. Kendileri adına ikinci okyanus ejderi alındı. Umut üst koridordan takımına bir kule kazandırmak istiyor. Orayı savunmaya Serin geldi yalnız vermedi o kuleyi. Bard'dan gelen bir ulti var. Baron'u durdurdu şimdilik ama tamamen durdurmaya yeterli olmayacak gibi devam ediyor Baron'a fastPay Wildcats. Robin'in canı çok az. Robin'in sıçrası var ama çarpı bekleme süresi de Robin'in. Bu arada dışarıda yakalanan bir isim Serin. Walker ile uzaklaştı oradan. Serin'in hala sıçrası var. iki bin dokuz yüzde Baron'u bıraktı fastPay Wildcats.
Of.
Husky Rider'a çok fazla hasar verdiler. Tekrardan döndüler Baron'a.
Robin'in çarpı geliyor. Robin'in çarpı geliyor.
Bakalım Baron'u bitirecek mi burada? Baron'u bitirecek mi? Evet, Baron'u bitiriyor burada. fastPay Wildcats bu arada Umut'tan bir sıçra. Serin'den çok iyi bir hamle. Outplay ediyor burada Umut'u. Ve hem Baron hem de bir skor fastPay Wildcats'ten. Oncan ultisini kullanıyor. Zaman kazandırıyor takımına ama Oncan düşecek.
Zhonya'sı kullandı Oncan. Şimdi Kızıl Havuz biraz vakit kazandırıyor. Peki ne kadar yeterli olacak bu? Alt koridorda, düzeltiyorum, üst koridorda Umut da inhibitör kulesine vurmaya başladı şu an ama oyunu bitirmeye gidiyor fastPay Wildcats.
Olmayacak. Kaori
Umut hala ışınlanını kullanmıyor. Şimdi geldi ışından. Yalnız orta koridordaki inhibitör de düştü. Bakalım burayı savunabilecek mi? Sayı üstünlüğü burada fastPay Wildcats'e ve ilk Nexus kulesini düşürüyorlar. Şimdi yine bir ulti geldi.
Oo!
Kaori'den parça tesiriyle uzaklaşmaya çalışıyor Robin ama burada Broly'e düştü. Şimdi ultiyi kullandı ama ulti kullandı gibi Umut da düşüyor. Sadece iki kişi kaldı. Five Ronin'de. beşe iki durumdalar ve oyunu bitirmeye ilerliyor fastPay Wildcats.
yirmi yedinci dakikada çok temiz bir maç ve galibiyete ulaşacaklar.
yirmi yedi dakika yirmi sekizi görmeden.